Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. İyi akşamlar, başarılar. Bu gece kuş tüyü yolacağız.
Bak. Bak yolacağım bak.
Kuş tüyü yolma zamanı geldi.
Yolacağım.
Kuş tüyü yolma gecesi bu gece.
Allah'ın izniyle sen e, babacığım beni sinirden evden kovmazsan iyi. Beşiktaş çünkü şampiyon olacak. Bu arada arkadaşlar e, çok sevgili yine misafirim Ceyhun abim var bizde.
Tabii tabii.
Fanatik Galatasaraylı. Onun da bugün tepkilerini göreceksin.
Evet.
Göreceksiniz. Ne diyorsun Galatasaray maçıyla alakalı abi? Şampiyonluk şansı
Galatasaray için bence bu maç şampiyonluk maçı. Herkesin bildiği gibi çünkü son maç. Aslında bu iş buralara hiç kalmaması gerekiyordu ki geçen hafta Galatasaray 7-0'lık 8-0'lık belki galibiyeti 4-1 ile mecburen bitirmek zorunda kaldı.
Yani kaçırdı.
Dualarımız Galatasaray'da inşallah 90 dakika sonunda farklı galibiyet alarak şampiyonluğu evimize götürelim.
diyorsun. Hadi bakalım. Ve maç başladı Galatasaray Malatya Spor.
Hadi Allah yardımcınız olsun evlatlarım.
Zin.
Aslanlarım benim evlatlarım. Allah yardımcınız olsun. Hadi yavrularım.
Şabek.
Erken gol atmanız lazım evlatlarım.
Babel'den baskı sonuç verdi
Evet.
Erkan gol.
Babel.
Erkan, erken erken gol.
Babel. Yatarak müdahale. Yatarak müdahale taç.
Gol erken olması lazım erken.
Hızlı başlama çabası. Galat
Şampiyona yakışır vaziyette oynayın aslanlarım.
sahasına sekti.
Vur oğlum.
Saracchi. İslam Şabek.
Nöşetel Xamax maçı ruhu olacak mı diyorsun baba ne
Saracchi.
Olmaz mı canım ya?
diyorsun?
Gedson Fernandes. Jetson.
Olmaz mı ya? Cimbom farkı var.
Saracchi tekrar.
Hadi aslanlarım hemen.
Koşuyor.
Ya.
Jetson.
Yapma be.
Taç. İlk dakikalarda benim yorumum Ga- Galatasaray golü bulursa ilk 15-20 dakikada 5'e 5'e kadar gider.
Jetson Fernandez. Hesaplamalar, olasılıklar. Rakibi Beşiktaş'ın averaj avantajının artı 3 fazlasını atması gerekiyor.
Ama Beşiktaş'ta Göztepe'yi bırakmaz baba. Onu söyleyeyim.
Ben tahmin etmiyorum. Göztepe de Beşiktaş'ı bırakmaz.
Galatasaray'ın şampiyon olması için.
Diyorsun.
Öyle.
Beşiktaş ben berabere bile
Bizim renk taşımız
Sağladığı averaj
berabere bile kalabilir orada.
berabere bile kalsa bize yeterli olur.
artı 3 fazlası.
Gö, gö var.
Tabii benim hanım Göztepe'li.
Sadece sahadaki oyun üzerinde heyecan değil kafalarda da.
Bırakırlar mı ya? Haber gönderdim onlara haber.
Sakın pes etmeyin diye.
Tabii canım.
Halil ceza sahasına kaleci Ertaç.
Abi ne yapıyorsun ya?
Halil Dervişoğlu, Mümtaz Reis'in gizli silahı yine.
Ama ben, ben, ben Mustafa Muhammed'i
Halil biraz korkak oynuyor ama. Şut falan çekemiyor yani.
Bu
isterdim ya.
Adem en
maçta Mustafa Muhammed mi diyorsun?
Evet aynen.
uçta Tete kanatta
Halil yerine Mustafa Muhammed
Evet.
Fofana da aynı şekilde onlara
isterdim ben.
Onunla başlamalıydı bence de.
yakın.
Evet ben bana göre de öyle.
Şimdi Karim Hafez döndü geriye.
Halil'le başlaması bana göre doğru değil.
Yerden pas.
Hadi aslanlarım haydi.
Hadi Muslera.
Haydi aslanlarım.
Ryan çıkma
Hadi.
Son maçınız bu son maçınız.
çabasında Galatasaray.
Sen seversin tek maçları.
Yeni müdahale var. Karim Hafez.
Galatasaray çok seviyor tek maçları.
Benim beyin spor şeyi.
Ayağına tüküreyim seni. Uğursuz seni.
Taylan yine Arda'ya doğru ama Ertaç.
Baba re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cimbom bom diyorlar bak.
Bağır.
Semih dokundu.
Beşiktaş'ın başkanı konuştuğuna bak.
Taç.
Mal, Malatya Spor benim bildiğim avaraj takımı olmaz. Öyle mi?
Saracchi topu.
Göztepe mi olur? Uyanıklar.
Pas.
Beşiktaş köşe vuruşu kullanıyor.
Tete. Marcao. Adem'le mücadelesi.
Gol! Beşiktaş attı. Beşiktaş attı bir daha. Domagoj Vida.
E ne oldu attı da?
İzmir'de
Ay ne olacak
Domagoj Vida.
Beşiktaş 1-0 önde.
atacak da?
4 atmanız lazım
Göztepe karşısında sevgili
Ya
4.
izleyenler.
atacak.
Şampiyonluk yarışında
Atacak.
Domagoj Vida.
son skorlar bu şekilde.
Evet.
Şimdi Jetson.
Domagoj Domagoj Vida.
Ya dur bakalım dur bakalım.
Jetson bıraktı.
Ya, yemeden şükretmeyin.
Dakika Dakika 10.
Saracchi ortayı yapıyor. Savunma girdi araya. Hadebe.
Belki iptal olur ya belli mi olur?
Kaleci Ertaç hata geldi.
Yok iptallik bir durum yok ya.
Kale boş.
Hadi be!
Halil Sıraya.
Hadi be!
Dışarı yolladı.
Bak sen buna bak buna boş ver.
Ya bana ne ona bak şimdi.
Bak bak.
Sen,
Domo
Ertaç'tan hata.
ona sen bak.
Domo
Bu işte ya.
Ya tabii ya.
Göztepe'nin Göztepe'nin topu direkten dönmüş arkadaşlar.
Tete. Gedson Fernandes.
Ne diyorsun Mümtaz Reis?
Fernandes'ten Emre.
Paçasından bal akıyor derim ne diyeceğim?
Emre Akbaba. Saracchi'den koşu var. Pas Gedson Arda'dan.
Saraç'tan koşu var.
Jetson Fernandes.
Ama sizi o ballar da kurtaramayacak be.
Arda geldi. Arda.
Galatasaray bir tane koysun da bak.
Arda yerden gönderdi
Nasıl çözülüyorlar.
Sonra zaten direkt çözülecek evet.
Taylan. Savunma kapandı.
Aynen çözülürler.
Yeni Malatya Spor'da Yedlin.
Sen hala inanıyor musun baba?
İnanıyorum ama yeminle inanıyorum.
Ryan Babel.
Niye inanmayayım ya?
Yeniden Yedlin'e.
Hadi Ya
Halil sağ ayakta.
Harika bir şut.
Halil böyle bir vuruş yok Halil ya.
Halil bulamıyor.
Mümtaz Reis'in gizli silahı.
Yapma abicim ya.
Halil Dervişoğlu.
Ben halde bulmuyorum kabahat. Bu maç, bu maç Ali'nin maçı değil.
Önde prese geldi yine Halil.
Kayseri 44 oldu bak.
Kayseri atmış arkadaşlar. Kay Kayseri vallahi Kayseri atmış.
Konuş Fener'e. La Fener zaten havlu atmış ya.
Kayseri atmış.
Kayseri.
Ertaç.
Evet, Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi maçına bakıyoruz.
Orada
Kayseri Spor 1,
Kayseri 1-0.
sol kanada geçti. Sol tarafa Tete.
Fenerbahçe 0.
Ya oğlum size söylüyorum niye inanmıyorsunuz bana ya?
This is Ka-
Emre Belözoğlu havlu atmış.
Şimdi Ertaç.
Ali Koç da arkadan bornoz giymiş.
Pres var
Ya
E Sen ne
Halil'de.
hala konuşuyorsunuz ya.
sizi siz ne giyeceksiniz bugün?
Zeki. Panas.
Ya bana sen seyret seyret.
Emre'nin presi. Taç.
Seyret de gör. Erken konuşma.
Galatasaray kullanacak.
Ya baba Allah aşkına.
Şimdi Galatasaray geçirince bakalım ne diyeceğim.
Ryan Babel.
Bunlar çözülecek zaten bir gol olsa
Yedlin.
Tabii canım.
sana diyeyim ben.
Taylan.
Arkası gelecek.
Taylan Antalya'da Emre Akbaba şimdi.
Kayseri. E e.
Emre Akbaba. Emre.
Kayseri tepmiş Fener'i.
Arda. Jetson.
Himmet abi.
İmmet abi.
Şimdi Saracchi. Saracchi.
Sen insan mısın?
Emre'ye gönderdi. Emre.
Gol!
Son.
Allah kahretsin lan.
Hadi be!
Geçti Babel. Ortayı yaptı Babel. Hadi.
Gol gol!
Gol koy be! Bu Allah kahretmesin ağzına sıçtım ballıları be.
Allah belasını versin ya.
Dışarıya.
Ulan götümüzden bal akıyor be.
Ya Halil yine Halil ya yine Halil arkadaş ya.
Bu Allah kahretmesin seni be.
Ertaç'tan kurtarışlar.
Seni vurdun o topa sıçayım ben yavşak.
Halil Taylan'la.
Koysana köşeye be.
Ertaç son anda.
Bu gol kaçar mı Halil Allah'ını seversen ya.
Ayı oğlu ayı. Şuraya bak ya.
Böyle bir ortaya top mu vurulur Halil ya?
Hareketler çok iyi pas.
Kalecinin üstüne kapı atıyorsun öküz be.
Gizli silah Mümtaz Reis'in.
Ya bırak şimdi ağzına sıçarım ya.
23. dakika.
Gizli silahımız.
Galatasaray yine yükleniyor. Fernandes.
Şuraya bak heriflerin defansa bak ağzına sıçayım ya.
Ryan Babel orta Semih karşıladı.
Bu ne defans be?
Savunmada çok kalabalık.
Bu ne defans be? Biraz oyun oynayın be.
Yeni Malatya Spor. Gedson'dan şimdi kanada Saracchi'ye.
Beşiktaş'ın başkanı söyledi diye mi çekildiniz defansa? Üç kağıtçılar.
Saracchi kontrol ortayı yaptı.
Geçin lan şuna.
Kafa Babel'den önce savunmanın müdahalesi var. Savunmanın müdahalesi var.
Hayret bir şey ya.
Kaan Hafez.
Adam dize girmiş katı defansa.
İzmir'den gol haberi var. 1-1 oldu. Göztepe 1 Beşiktaş 1.
Beşiktaş.
1-1 olmuş, 1-1 olmuş.
Hadi koydu Göztepe.
Göztepe 1, Beşiktaş 1 olmuş.
Lan abi nasıl yedik ya?
Yiyeceksin tabii. Tabii yiyeceksin.
Lay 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 lay.
Yemen gayet doğal. Uyanıklar.
Lay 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 lay.
Galatasaray
Senin gel.
Savunma girdi araya.
Daha çok yiyeceğiniz afiyet şeker olsun. İştahınız açılır.
Bizde olmadı.
Hareketlilik var İzmir'de.
İzmir'de oldu Göztepe'de.
Yedikçe iştahınız açılır şimdi. Ya bizim renk taşımız onlar
Galatasaray'ın golü geliyor bak şimdi.
Çok kalabalık ve çıktı.
koymaz mı size ya?
Göz göz Göztepe göz göz Göztepe.
Göz göz Göztepe göz göz Göztepe.
Dakika 27.
Ulan yediğimiz gole bak ya.
Hadi oğlum şimdi bizim golümüz geliyor.
İstanbul'da köşe vuruşu Galatasaray kullanıyor.
Hadi oğlum geçirin şunlara bakayım.
Ortayı yaptı.
Geçir lan! Tuh Allah kahretsin ya.
Kaleye.
Ya kim o kafayı vuran iki kazma ya?
Emre Akbaba. Taç.
Allah Allah! Hayret böyle kafa var mı ya?
Ama el ya ben elimi tutmadım.
Ya, ya bunlar ya bırak Allah aşkına Emrah.
Abi bak yine mi Halil? Yine mi? Emre Akbaba. Ya Emre Allah'ını seversen ya.
Ya yapmayın kardeşim yapmayın bunu ya.
Üzüntüsü.
Bu kadar gole ihtiyacımız varken ya Allah'ını seversen ya.
Son dakikaların kritik oyuncusu. Bu sezon Emre
İlk yarıda şimdi en az iki tane gol atmamız lazım ya.
Benjamin Tete. Hadebe.
Tabi tabi.
Öf sıkıldım be.
Strese girmeye başladık ya. ya.
Ona.
Abi adamlar kaç kişi defansta baksana ya.
Gedson. Halil. Ceza sahasına gönderdi. Yedlin koştu Ertaç. Yedlin geldi Ertaç.
3, 6,
Ya
Yine Ertaç.
8, 8 kişi defansta adamlar.
ya adam katı defans yaptırıyor ki Beşiktaş'ın başkanının yüzünden adamlar çekildi.
İlk 20 dakika geride kalırken 5
Ya baba Allah aşkına kahretsin.
Yoksa ne gerek var ya? Hadi ya tabii.
ancak isabet bulamadı.
Ben biliyorum ben Malatya avaraj takımı yaptırmaz bilmem ne abuk sabuk konuşmalar.
Hücumlar devam ediyor. İşte pozisyon bu. Az önce Edin böyle geldi. Arda'dan baskı var.
Biz konuştuk mu Göztepe için?
Arda dokundu taç. Geliyor Malatyaspor'da.
Hadi lan gel geriye pezevenk.
Etkili geliyor konuk ekip. Fofana. Ceza sahasında Fofana.
Lan sokmayın oraya içeri.
Şimdi orta kimse yok o noktada.
Aa kaçırdı.
Sıçarım fo pofonasına.
Fofana. Yine aynı nokta. Yine aynı kanat. Yine Fofana. Ama dışarıya. Hemen Muslera gönderdi.
Fofana mısın kofana mısın ne boksun?
Arda.
Yürü git işine hadi.
Baba bir ya geri gel geri gel baba.
Geri zekalı.
Yerde Taylan.
Bu saatten beri abi bir tane gol olmadı.
Vallahi billahi bu ne ya arkadaş ya?
Ceza sahasında Babel'e. Kafayla Hadebe.
Heriflere bak ne yapıyorlar?
Şimdi Melon.
Oraya şey kurmuşlar amına.
Melon.
Çin Seddi mi kurdunuz pezevenkler?
Taylan'ın baskısı.
Geçin lan!
Adem Büyük.
Sıçtı mı bokları sinyi?
Marco geldi o noktaya kadar. Fofana dokundu. Şimdi Hadebe.
Koyayım sizin ben.
Zeki.
Bardakları kırdıracaksınız bana bugün.
Yanında Karim Hafez. Taç.
Bok herifler. Ya hadi oğlum bir gol atın da rahatlayayım ya.
Ekranlara geldi. Dedi.
Gıcık ettiniz be.
Katıldı. Ryan Babel. Babel. Ali.
Heriflere bak Çin Seddi yapmışlar orada değil ya.
Kaç kişi var? Hepsi defansta şu anda.
Hale bak ya.
Taylan solunda Saracchi bıraktı ona.
Çin Seddi bok yemiş.
Saracchi şimdi orta arka direğe Babel.
Nereye atıyorsun sen ulan ortayı?
Kafayı vuran Karim Hafez, Ryan Babel.
Orada kim varsa arkada?
İki oyuncu
Ulan gelsene yardıma.
ortayı yaptı müdahale geldi köşe.
Al al al. Al. Ya uşak şuraya bak. Alkışlıyor şampiyon olacağım namussuzlar.
38. dakika.
Prim mi aldınız ha?
Atıldı geliyor solda Adem var.
Çok tehlikeli geldi Malatya Spor.
Tete Şabek'e bıraktı.
Karşı karşıya.
Şabek gidiyor. Tete de geldi. İslam Şabek ceza sahasında yaptı ortayı. Adem şut.
Malatya koydu.
Adem Büyük.
Adem gol attı. Eski takımını attı.
Bir sessizlik oldu evde.
Sevinmiyor.
Tüh Allah cezanızı versin. Ey adi oğlu adi
Hala
Şerefsizler ya.
şerefsizler.
kavrayamadılar hala gol olduğunu.
Malatyaspor'un kaptanı Adem Büyük en çok gol atan kaptanıyla Malatyaspor deplasmanda 1-0 önde.
Ağzına sıçtımın evladı. Ya yok istediği kadar atsın o ona koyacaklar.
Gol Adem Büyük.
Hiç merak etme oğlum. Öyle kalmaz o.
Gol yerine bir yenisini daha ekliyor. İşte orta yerden Taylan bıraktı.
Vur artık şuna oğlum vur şuna.
Çak be! Bu ayağının dümenine sıçtımın pezevengi be.
Allah'ın belanı versin seni. Nereye vuruyorsun ya topu?
Senin ayağının dümenine sıçayım ben. Adi herif.
İlk yarı sona erdi. İlk
İlk
Evet ilk
yarıda
yarı bitti arkadaşlar.
yarı ilk yarı Malatya Spor 1, Galatasaray 0 ne diyorsun Ceyhun abi?
tek gol var. O da Adem Büyük'ten.
Beşiktaş devam ediyor hala.
Söyleyecek söz yok.
Galatasaray 0, Enenex Yeni Malatyaspor 1.
Gerçekten söyleyecek söz yok. Adamlar 11 kişi top oynuyor. 10 kişi ceza sahasında.
Gol Adem Büyük.
Defansta oynuyor. Bir tane ileride topçuları var.
İşte az önceki pozisyon.
Diğer 10 oyuncu defanstan çıkmadı ya resmen.
Ya böyle konuşulursa ne diyeceğiz Allah aşkına ya?
İstediği gibi kaleye
Mümtaz Reis ne diyorsun?
Niye kızıyorsunuz?
gönderemedi.
Beşiktaş'ın başkanı mı konuştu bunu? Ben Malatya'yı biliyorum. Avaraj takımı değil. Ne lüzum var bunları söylemeye ya?
İşte Adem ve Marcao.
Gerek var mı? Hiç Galatasaray Göztepe için bunu söyledi mi?
Bu ikili onların mücadelesi eşleşmesi yeniden görüntüde.
Gerek yok.
Ne gerek var kardeşim? Normal oyun oynansın.
Son anlarda yaşananlar.
Ne diyorsun peki baba?
Ya olmaz böyle.
Düşüncelerin, düşüncelerin değişti mi?
O- Ya şu oyun Malatya'nın oyunu değil. Bitti.
İşte Galatasaray'ın atakları vardı arkası
Bakın daha önce Malatya'nın oyunlarına. Bakın ya.
Sen peki şu anda
kesilmedi.
Hayır bakın kardeşim.
İlk kez bu kadar
şampiyonluk
Malatya'nın daha önce böyle bir oyunu varsa kabul ediyorum.
Gönderdi Adem'e
şampiyonluk şeyi için ne diyorsun?
Allah Allah.
geldi vuruş.
Hayır. Atacak Galatasaray.
Malatya Malatya ile Beşiktaş
Düzgün vuruş. Ve
Kıçını da yırtsa atacak.
nasıl sonuçlandı maçları?
Adem Büyük.
Beşiktaş Malatya maçları.
17. gol.
İkinci yarı arkadaşlar hep beraberiz.
Yani son maçta böyle oynamanın manası yok.
Mümtaz Reis çıldırıyor.
Onu söylüyorum.
Beşiktaş şampiyon olacak Mümtaz Reis çıldıracak.
Ya kimse kimse demiyor ki gelsin yapsın.
İkinci yarı beraberiz. Adım adım şampiyonluğa doğru.
İzmir'de durum 1-1. Göztepe 1, Beşiktaş 1, Kayseri Spor 1, Fenerbahçe 0.
Ya yürü git ya hareketleri yapma bana sinirlendirme ya. Aa çıkarıyorum sana ha.
Kayseri'deki sonuç burada da Malatya verdi pasını.
Geldi şimdi geldi gol.
Öyle böyle koyarlar.
Gol işte gol! Gol oğlum gol! Gol işte!
Çiğ kendi yaparsınız ha.
Gol işte Halil gol!
Böyle koyarlar adiler.
Lay lay lay.
La la.
Lay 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 lay.
Hadi dom Böyle koyarlar işte. Böyle koyarlar işte. Çiz seddi yaparsınız ha. Üç tane çiz seddi yapıp namussuzlar sizi.
Kerem oyuna girdi.
Böyle koyarlar işte.
İşte oğlum be.
Kilit pas.
Yalnız orada offside var gibi.
Bu kilit pasla
Ya kesinlikle yok,
Ya yere ver siktir yere.
asiste
Bok herif.
kesinlikle yok offside.
dönüştürüyor Halil Dervişoğlu.
Sıçarım offside'inize.
Bu sezon
Ay.
Böyle koyarlar işte.
üçüncü gol. Çok kritik gol.
Ay Beşiktaş da şu anda berabere.
Şampiyonluk yarışında İstanbul'da golü atan
Yapmayın bu oğlum şu yani.
Şimdi bir gol daha bitti.
Halil.
Hadi artık çözülsün şunlar.
Bir gol daha, bir gol daha bak nasıl çözülüyorlar.
Mustafa Muhammed sakatlık var.
Malatya
Bak yatıyor orada yatıyor yatıyor.
Yerde ceza
Yatacak kalkıp daha seyret bak.
Hikayeden yatıyor bak.
geldi. Oyun devam ediyor.
Daha neler olacak şimdi seyret.
Devam devam.
Devam oynayın.
Babel'le gidiyor Galatasaray.
Asla durmaz
Babel.
Oynayın durmayın.
oynuyorlar.
Şimdi orta yerden sekti.
Vur şuna!
Koy be.
Lan nereye vuruyorsun oğlum ya?
Vuramadı.
Aa.
Dokunamadı istediği gibi.
Allah aşkına nasıl bir vuruş bu ya?
Böyle bir vuruş yok Kerim ya.
Galatasaray 1, Yeni
Allah'ını
Vallahi
Malatyaspor 1, İzmir'de Göztepe 1, Beşiktaş 1.
seversen ya şuna bak. Yüzde yüz gollük pozisyondu bu da.
Şener Kontrol Şener Ortayer'den.
Gol!
Gol! Gol işte gol!
Koydu!
Gol işte gol!
Aslanım ama! Böyle koyarlar adama işte.
Gol! Gol! Gol işte baba gol!
Böyle koyarlar adama. Böyle koyarlar.
Gol işte oğlum!
Önde.
Böyle koyarlar.
Babel. Dakika Galatasaray geriden geliyor.
Böyle koyarlar işte. Hadi yallah.
Galatasaray
Sizi çakallar sizi.
Oğlum Beşiktaş gol Beşiktaş gol yemedim daha.
He?
şampiyonluğun en kritik virajında.
Hadi oğlum hadi evet böyle gidiyor.
Heyecan tam
Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Babel gol.
Re re re.
Ra ra ra.
Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Kritik adamı Ryan Babel.
Senin gel sen de gol gel.
Galatasaray değişiklikler sonuç verdi.
Ne oldu bak şimdi 4 kişi çıktılar ileri gördün mü bak.
3 oyuncu
Tabii ya tabii.
İleri 4 kişi ne oldu şimdi de gol etmeye mi
İkisi katkı.
Tabii. Şimdi gol atmaya çalışacaklar uyanıklar.
çalışacaksınız? Şerefsizler.
Oyuncular bambaşka başladı.
Ha! Sizi çakallar sizi.
Şimdi Ryan Babel.
Sizi çakallar sizi.
Ryan Babel çalımı attı.
Hadi oğlum geliyorum.
Ryan Babel Ertan.
Allah kahretsin ya.
Hayır be, bir daha geliyordu be.
Geliyor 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 az kaldı.
Çakacak bir daha geliyor bir daha. Üç üç.
Şu an herkes heyecan içinde ayakta.
Arkayı üçleyin bakayım.
Yedek oyuncular.
Tepe, göz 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 tepe, göz göz
Karim Alpes.
Göz göz göz.
göz tepe.
Tete döndü.
Beşiktaş geldi yine. Hadi lan Larin. Larin geldi.
Malatya Spor yükleniyor.
Larin geldi penaltı.
Lan siktir.
Karim Alpes
Vallahi penaltı, vallahi penaltı.
Ya siktirin lan işte ne penaltısı
yerden
Fırat Aydınus penaltı dedi.
Aha, ağzına sıçtı mı ibnesi.
Fırat Aydınus penaltı dedi.
Yavşak Fırat Aydınus yani en sonunda gene yaptın yapacağını.
Fofana.
Penaltıymış. Göreceğiz şimdi penaltıyı. Orada penaltı falan da yoktur.
Aqua içeride.
Bedava penaltıdır o.
Ceyhun abi gel. Bakalım.
Bedava penaltıdır o.
Beşiktaş penaltı kullanıyor.
O penaltı bedavadır o. Öyle geçin.
Dur bakalım dur izledin mi?
Hadi yerden bellere.
Şimdi Şabek pası verdi.
Ne penaltısı?
Kubilay.
Sahtekarlar.
Yüzde yüz penaltı baba.
Ya tabii tabii.
Bakalım bak yakından gel.
Tabii tabii.
Bak.
Taç.
Tabii. Tabii. Hani penaltı?
Değişiklik Ömer kenarda ve Mustafa Eskihellaç.
Nerede penaltı? Hani penaltı? Hani nerede penaltı?
Bak.
Saraç çıkıyor.
Hadi oradan be. Nerede penaltı? Hadi siktir oradan.
Saraç Çıkıyor.
Beleş penaltı. Yok orada penaltı falan.
Var lan ben bilmiyorum.
Sahtekarlar.
Ömer oyuna girecek.
Penaltıymış. Ben bilmiyor muyum Fırat Aydınus'un ne yapacağını?
Herkes onu izliyor bak şu anda.
Yar yar daladım odalı yar
Diğer maçta penaltı atılacak.
Ya sinir etme beni ya.
Yar yar fistanı boyalı yar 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 vay sana canım var
Beşiktaş
Ya Fırat Aydınus ya.
Yar yar benimle boyalı yar
Fırat Aydınus ya. Fırat Aydınus.
An be an devam ediyor.
Tabii yap inşallah atamazsın.
Çıktı. Eskihellaç Mustafa Eskihellaç oyunda.
Beşiktaş penaltı kullanıyor Ghezzal geldi.
İnşallah atamazsınız.
Çıktı son.
Kurban oldum Allah'ım. İnşallah avut atarsınız.
Babel.
Beşiktaş attı Ghezzal.
Ya çevir şunu ya sıçarım.
Raşit Ghezzal, Raşit Ghezzal.
Raşit Ghezzal'la başlattı maçını çevir.
Ra bir dakika izleyelim golün golün güzelliğini.
Çevir hadi. Ya bana ne bak getir şunu be.
Raşit Ghezzal.
Orada penaltı falan yok hadi.
Sesi kapattım.
Ya gel sen ben şimdi kırdıracağım bana. Aa.
Dur oğlum belki Göztepe pes etmez ya.
5 oyuncu gücü oynayan Galatasaray'da.
Belki Göztepe gol atacak.
Hadi bakalım.
76. dakikayı geride bırakıp şimdi kalktı. Ömer ıskaladı topu. Ardından kalktı hemen. Süratini kullandı. Ako
Biz çoktan bitirmeliydik arkadaş. Buralara gelmemeliydi ya vallahi billahi. Buralarda olmamalıydı bu maç.
Halil. Son dokunan isim.
Deminden beri sesi çıkmıyordu yavşak. Öyle ya ağlıyordunuz deminden beri be.
Bok herifler.
Gedson köşe vuruşunu
Kara Kartal her zaman
Yürü hadi ya. Kara
kullandı.
gibi.
kart almış. Ne kartalı?
Sekti top ceza sahasında.
Daha üç tane ge- dün geçirdiler.
Halil boşta kaldı. Şut üstü aldı.
Doymadın mı?
Kerem ayakta kaldı. Kerem orta yerden.
Ya Kerem Allah'ım ya Rabbim ya bu
Tu Allah kahretmesin sizi be.
Ertaç.
kaçmadı arkadaş ya.
Yuh size be.
Kariyerindeki pozisyonlarda şu ana kadar oldukça başarılı Ertaç.
Yuh size be. Yuh size be.
Böyle kaldı ayakta.
Yar yar doladım dalı yar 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 fistanı boyalı yar.
Gönderdi içeriye. Orada Oğulcan'dan önce kaleci Ertaç.
Şuraya bak arkadaş. Kaçana bak Allah aşkına. Bunlar kaçar mı ya?
Yok abi yok olmaz.
Ya beş tane altı tane gol olmuş şimdi ya.
Her pozisyon, her hücum çok değerli,
Vay sana.
Yemin ediyorum sana beşlik altılık maç ya.
çok önemli. Benjamin Tetteh ceza sahasında Tete dışarı gönderdi.
Be içeri giriyor. Ya uşaklar prim verecekler pezevekler size şerefsizler.
Gedson kullanıldı.
Adi oğlu adiler.
Gedson kurtardı rakibini Mustafa'dan.
Karaktersiz herifler.
Gedson'dan Kubilay geliyor. Kubilay kanatsız kuş. Taşıdı topu. Kazandı Marcao.
Neymiş? Kubilay kanatsız kuş.
Onun kanadını kırarlar da böyle şeysiz bırakırlar.
89'dayız.
Aha.
Skor 2-1 Galatasaray önde.
Osuruk herif.
Kubilay kanatsız kuş.
Kanatsız diyor. Nereye geliyorsun? Allah be.
Kerem vuruyor.
Kerem bunu kaçırırsan var ya lanet olsun sana lanet
Puh Allah kahretmesin sizi be. Ağzına sıçtımın
Kalesinde birleşti bugün
olsun.
ballıları ya.
Ertaç.
Ağzına sıçtımın ballıları ya.
İstanbul'da. Türk Telekom Stadyumunda.
Böyle ya Beşiktaş bunların sayesinde şampiyon oluyor ya.
Fenerbahçe 60.
Atınç.
Berabere kalmış.
Ya bana ne ya?
Berabere şu an Fenerbahçe.
Gökhan ayağından açtı. Gökhan Töre araya girdi.
Var mı baba Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı?
Fenerbahçe. Tabii var olmaz mı ya?
Ghezzal.
Tabii var.
Berabere ama.
E, rüya altında yatıyor işte gece görüyorlar.
Mesut Ozan. Kozi.
Şampiyon olduklarını.
Uzun bir top şimdi Atiba'nın olduğu yere doğru. Kaleci İrfan Can. Çıktı.
Can Çağlayan.
Ve Galatasaray 3 atmış.
Hayati bir gol olabilir bu.
Ama çok geç gelen bir gol.
Hayati bir
Ya ne olur çatsa ne olacak?
Galatasaray 3'e atmış. Baba
Geç, geç
3
Ya
gelen bir gol.
dakika
dur Allah aşkına Cengiz Han sinirlendirme beni ya.
çok güzel bir gol. Oğulcan Çağlayan mı?
Halil kazandı topu.
Baba bir umuttur yaşamak be.
Olcan.
He? Ne diyorsun?
Ömer.
Baba.
Ya Cengiz Han yeter.
Ömer.
Ay katılmıyor musun bu söze?
Ya tozunu dozunu kaçırıyor.
Gedson.
Göz göz tepe 5 dakika verdi.
Gökhan Töre.
Göz göz tepe diye bağırsana belki atarlar.
Faul yapıyor rakibine.
Baba.
Ya oğlum deminden beri sesi çıkmıyor. Şimdi bir tane yersen ne yaparsın ha? Gerizekalı. Ha? Bir tane yersen ne olacak?
İşaret ediyor şu anda hakem. Fırat Aydın.
Yar yar daladım dalı yar yar yar
Salak. Deminden beri sesini çıkmıyordu ya.
90 artı 1'deyiz sevgili seyirciler.
O gün bugün değil.
Sergen'in suratı duvar gibiydi. Duvar Sergen'in.
O gün her şeyden öte sevdik biz seni.
Bina. 90 artı 3. Halil şimdi. Halil Akpınar yaptı ortayı ceza alana Vida.
Göztepe'miz sen çok yaşa.
Vida çevirdi.
Galatasaray'a bakalım.
Galatasaray 3-1 kazanıyor.
Evet Galatasaray 3-1 kazanıyor maç bitiyor.
Yeni Malatyaspor karşısında. Maç bitti.
Mümtaz Reis ne diyorsunuz?
Ya aman yürü
Şimdi bekleyiş
Mümtaz Reis.
git. Hiçbir şey dedim yok.
başlıyor.
Mümtaz Reis.
Ya söyledim.
Bekleyiş başlıyor.
Röportaj.
Ya söyledim işte.
Maç sonu röportajı.
Ya gidin Mustafa Cengiz'e çiçek verin.
Evet Beşiktaş'a
Allah
Yıllar önce olduğu gibi.
geçiyoruz.
Allah. Mustafa Cengiz Galatasaray'ı düşünüyorsa şu anda istifa etmeleri lazım yönetimde.
Bu maçın sonucunu bekliyor. Ve son dakika.
Abdurrahim Albayrak seçime kadar götürür işi.
Alparslan.
O kadar. Hemen istifa etmeleri lazım.
Halil Akpınar. Sert bir top içeriye doğru isabetli değil.
Hadi böyle gol abi.
Allah Allah. Ben ağzına sıçtım çocuğu.
Kale vuruşu kullanacak Beşiktaş.
Bak böyle ya.
Saniyeler sonra şampiyon belli olacak.
Şuraya bak Allah aşkına bak bak şuraya bak.
Saniyelerin geçmesini bekliyor.
Hale bak ya. Yazık ya.
İki oyuncu kapattı Ghezzal.
Vallahi yazık. Üzücü ya. Vallahi üzücü billahi üzücü ya.
Taç atışı Beşiktaş'ın.
Yazık ya. Vallahi yazık.
Gözler Fırat Aydınus'a döndü. Sağ
Evet ve Beşiktaş'ı alkışlayın Beşiktaş'ı.
Bak bak bak. bak. Sergen'e bak bak hayatımda.
Beşiktaş'ı.
Ulan gel.
Beşiktaş.
Ulan tabii sen şampiyonluk mu gördün ulan? Biz doymuşuz ona doymuşuz. Kupa dolu.
2021 2022 sezonunun şampiyonu en büyüğü Kara Kartal.
Salak herif. Geri zekalı.
Alkışlıyor baba. Baba. Baba al.
Ya siktir lan.
Baba alkışlıyor mu?
Siktiğim geçmişini sikerim şimdi.
Kara Kartal.
Şampiyon Beşiktaş'ı tebrik ederim. İstediğimiz gibi olmadı. Ben bugün Galatasaray'dan çok şey bekliyordum ama ne yapalım? Bu kadarmış. Nasip böyleymiş. Ee, biz de herhalde Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Ee, onun için de fena, fena olmadı. E, Fenerbahçe biraz düşünsün şimdi. Biz yine başarılıyız. İkinci de olduk. <laughs>
Şampiyon Beşiktaş'ı tekrar tebrik ediyor musun baba buradan?
E, tebrik ederim. Evet, tebrik ederim. Tebrik ederim de e, tebrik ederim de onlar da Mustafa Cengiz'i tebrik etsinler. <laughs> Benim de şeyim bu. <laughs> Ben rica ediyorum şeyden başkanla beraber Sergen kol kola girsinler. Bir güzel şöyle buket çiçek yaptırsınlar. E, Mustafa Cengiz'e hediye etsinler.